Burası ODTÜ Kimya Mühendisliği bölümü ve burada boykot var.
Kantini boykot etmemizin nedeni fiyatların çok pahalı olması. Şahsen ben çok yemek yiyen bir insan olduğum için bu gerçekten beni çok etkiliyor. Kısacası dipteyim, buna bir son vermek istiyorum.
Okul kantinlerinin kâr etmemesi gereken yerler olması gerekirken biz burada hem fahiş fiyatlara bir şeyler alıyoruz. Yani mesela 2 liraya çikolata alıyoruz.
Ya şimdi ben affedersin bir elma yiyeceğim, tamam mı? 1 lira nasıl vereyim? Neremden çıkartayım? Çünkü toplamda 2 liram var.
Yemekhaneye yürümek de tabii ki çok uzak buradan. Bölümler yukarıda olduğu için hava da soğuk zaten.
Bu boykotumuza başlamadan önce kantin işletmecimizle beraber oturup masaya oturup fiyatları geri çekmesini, çok pahalı olduğunu, hepimizin öğrenci olduğunu ve ailelerimizin durumu olmadığını, bizi bin bir güçlükle okuttuğunu belirterek bir indirim talep ettik. Ama bu indirimimizde olumsuz bir yanıt aldık. Tersledi, istediğinizi yapın, ben burada işletmeciliğimi yapacağım, siz bildiğinizi okuyun tarzında. Aslında ki burada kendisi bildiğini okuyordu.
Ambalajlı ürünlerin fiyatlarında azalma olmasını istiyoruz, talep ediyoruz. Ve bu hiçbir şekilde pazarlık kabul etmiyoruz. Bizim belirlediğimiz fiyatlar kabul edilirse ancak bu boykotu bırakmayı planlıyoruz. Kabul edilmezse devam.
Boykotumuz 19 Aralık Perşembe gününden beri devam etmekte.
Ben boykotun gidişatından çok memnunum çünkü yani bölümümüzde hiç olmadığı kadar bir dayanışma ortamı oldu.
Yani herkes geliyor, bir şeyler getiriyor ve paylaşıyor bunları diğer insanlarla. Bu çok hoş bir şey bu yüzden.
İnsanlar kendilerinden önce diğer insanların yiyecek almasını ya da işte çay içmesini falan düşünür oldular. Aynı zamanda hani bu boykotun başarıya ulaşmasını istiyorum. Çünkü bölümdeki hocalarımız bazıları destek vermekle birlikte bir kısmı hiç destek vermiyor ama bir kısmı görmezden geliyor, bir kısmı hani burada boykota katılmayan ciddi bir kitle de var şeklinde boykota katılmayan öğrencileri sayıyorlar. En çok hocaların buranın bir üniversite olduğunu, yani öğrencilere ait bir alan olduğunu anlamaları için boykotun başarıya ulaşmasını istiyorum ben kendi adıma.
Çünkü bu sadece kimya bölümü, kimya mühendisliği bölümü öğrencilerin sorunu değil, aynı zamanda farklı bölümdeki öğrencileri de ilgilendiriyor. Yani benim gibi bir sürü öğrenci buraya gelip farklı dersler alıyorlar burada. Yani fiyatlar düşsün ve bitirelim boykotu. Aslında istediğimiz sadece bu kadar basit çünkü gerçekten paramız yok. Yani.
Birkaç tane 5 kuruşçuğum kaldı. Onları da harcamak istemiyorum ama geçen de buraya attım. Birkaç tane. Birkaç tane de bana kalsın, değil mi?
Bu boykotumuz için tüm ODTÜ bileşenlerinden, öğrenci arkadaşlarımızdan, dostlarımızdan, hocalarımızdan, herkesten desteklerini bekliyoruz.
Bak, çek abi. Ne kadar güzel kantinimiz var. Bu paylaşım için herkese çok teşekkür ediyorum.